Evet arkadaşlar, E C A Protex Premix kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı sizin için çekiyorum. Alüminyum kazanımız var. Sanırım alüminyum, servis değilim ben, tam bilmiyorum. Hani öbür taraftan arkadaşlar yazıyor o alüminyum değil de çelik veya şu şu diye. Ben sadece iç dizaynını göstermek için size e, döküm, alüminyum döküm sanırım değil mi? Ona benziyor. İşte kazanımız, genleşme tankımız. Kombimizin içi tamamen pirinçtir arkadaşlar. Baymak Doğatek gibi hani tavsiye ettiğim cihazlardan. Gaz valfimizin modeli Honeywell. Grundfos pompamız var. Arkadaşlar şöyle modelleri de var. İşte plaka eşanjörümüz. Üç yolumuz arkadaşlar tamamen pirinçtir. Sarı maden dediğimiz. Üç yollu motorumuz. İşte yoğuşma kabımız şöyle. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Pompamız. Gaz valfi. Sıcak su sensörümüz arkadaşlar şurası. Soketin geçtiği yer, sıcak su türbünü dediğimiz yer. Üç yollu vanamız. Üç yollu motorumuz. Kombimizin şöyle geriden de çekeyim. E C A Protex Premix kombimiz beş yıl garantili. Şöyle düğmeleri ve iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Görmek isteyenler tavsiye ettiğim cihazlar arasındadır. Kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Fanımız şöyle, fanımızı da göstereyim size. Tam arkasını çekemedim ama müşterimiz gerçekten güzel bir cihaz tercih etmiş. Gönül rahatlığıyla kullanabilir. İyi günlerde kullansın. Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işleri, proje işleri gibi işlerinize kesinlikle bizden de teklif fiyat almayı almadan karar vermeyin. Kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, iddia ediyoruz. Kombi işi bizim işimiz. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Çekinmeden arayıp teklif ve fiyat alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Güzel bir montajın sonundan Ankara Keçiören'den herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.